AK Parti'ye veya M H P'ye oy veren vatandaşlarıma da seslenmek isterim. Bakınız, Türkiye'ye bakınız. Her yerde bir huzursuzluk var. Her yerde bir sorun var. Esnaf hayatından memnun değil. Çiftçi hayatından memnun değil. Evladını üniversiteye gönderen anne baba hayatından memnun değil. Herkeste bir endişe. Ne olacak bu memleketin hali diye. Onlara sesleniyorum. yirmi iki yıldır ülkeyi yönetenler bugün Türkiye'yi nereye getirdiler? Herkese el avuç açar duruma geldik. Bakınız, Suriye'de otuz dört askerimiz şehit oldu. Beyefendi koşa koşa Putin'in kapısına gitti. Dakikalarca bekletti Putin'in kapısında. Kronometreyi açtı Putin. Bütün dünyaya onu gösterdi. O Türkiye Cumhuriyeti için bizim kabul edeceğimiz bir olay değildir. Bir ülkenin cumhurbaşkanı bir başka ülkenin başkanının kapısının önünde saatlerce, dakikalarca be- beklemez. Bekletmeyeceğiz ve olmayacak böyle bir tablo. Gerekirdi. Şehit olan bizim askerimiz. Onların bizden özür dilemesi lazım değil mi? Şehit olan bizim askerimiz. Ne diyor? Dünya lideriyim diyor. Sen geç onları. Kapıda bekledin mi? Dakikalarca bekledin mi? Kronometre açıldı mı? Geç onları, geç. Anlıyorum. Ama heyecanınızı on dördünde kaybetmeyin. on dördünde sandığa gidin. Komşunuzu alın. Yakınınızı alın. Aman bugün hava güzel, biz pikniğe gidelim demeyeceksiniz. Sandığa gideceksiniz. Bütün sandıkların güvenliğini aldık, ondan emin olun. Bütün sandıkların güvencesi alınmış vaziyette. Hiç endişe etmeyin. Dolayısıyla, dolayısıyla kadın kardeşlerime seslenmek isterim. Acıyı yaşayan sizsiniz. Sorunu yaşayan sizsiniz. Sizin huzur içinde yaşayabileceğiniz güzel bir Türkiye'yi inşa etmek istiyorum. Ben aradayız. Tek hedefimiz Türkiye. Türkiye'de herkes huzur içinde yaşasın istiyorum. Az önce Ekrem Başkanımız söyledi. Partizanlık yapmayacağız diye. Evet, partizanlık yok. Kişinin kimliği başımın üstüne. Kişinin inancı başımın üstüne. Ben şuna bakacağım. O evde herkeste huzur var mı? O evde çocukların karnı tok mu? O evde anne çocuklarını huzur içinde yatağa yatırıyor mu? O evde huzur varsa benim için de bütün dünyada ve Türkiye'de huzur var demektir. Ama bir çocuk açsa artık diyeceğim ki seksen beş milyon açız. Çünkü o çocuğun önce karnının doyması lazım diyeceğiz. Felsefem bu, inancım bu, dünyaya bakışım da bu.
Saraylarda oturmayacağız, onu da söyleyeyim. Saraylarda oturmayacağız. Çankaya Köşkü'ne, Gazi Mustafa Kemal'in oturduğu, Türkiye'yi yönettiği yere gideceğiz.